Ali Serter'le bugünün gündemi.
ÇELİK KUBBE, Türkiye'nin katmanlı hava savunma sistemi. Aselsan'ın mühendisleri ise Çelik Kubbe'nin önemini ortaya koyan bir makale kaleme aldı. Makalede hipersonik tehditlerin önlenebilmesi için yeni bir çalışma yapıldığı vurgulandı. Türk mühendisler yapay zeka destekli işletimleri gündemine aldı. Buna göre yerde konuşlu hava ve füze savunma sistemlerinin sınırlı reaksiyon süresi ve görüş açısı nedeniyle hipersonik ve balistik tehditlere karşı uzay tabanlı lazer ve kinetik önleme sistemleri konuşlandırılacak. Bu sistemler füze tehdidini atmosfer dışında etkisiz hale getirme kapasitesine sahip olacak. Ayrıca İHA'lar kara, deniz, hava ve uzay görevlerinde keşif, gözetleme ve hasar değerlendirilmesi görevlerine ilave olarak farklı görevlerde de etkin olarak kullanılacak. Planlanan sistemlerin bir arada ve tam entegre çalışmasını sağlayacak sistemler sistemi Çelik Kubbe ile etkinlik sağlanacak. Sağlık Bakanlığı, iklim değişikliğinin sağlık üzerindeki etkilerine yönelik çalışmalarının kapsamını genişletmek için yeni hedefler belirledi. Bu çalışmalar ilk olarak 2011 yılında başladı. 2015 yılında bu konuda ulusal program ve eylem planı yayınlandı. Eylem planının güncellenmesi sürecinde iklim değişikliği ile ilişkili hastalıkları belirlemek ve yol haritasını oluşturmak amacıyla bakanlık bünyesinde Bilimsel Danışma Kurulu kuruldu. Konu, Sağlık Bakanlığı'nın 2026 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programı hedefleri arasındaydı. Ayrıca iklim değişikliği ve sağlık konusunda ortak bir terminoloji oluşturmak için iklim ve sağlık sözlüğü hazırlıkları da sürüyor. Çalışmaları uluslararası standartlara taşımak amacıyla Dünya Sağlık Örgütü işbirliğiyle iklim değişikliğinin sağlık etkilerinin azaltılması projesi hayata geçirilecek. 2026'da başlaması planlanan projeyle iklim değişikliğinin sağlığa etkilerine karşı Türkiye'nin hazırlık ve müdahale kapasitesinin güçlendirilmesi hedefleniyor. Terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonlar hız kesmeden sürüyor. Son iki haftada İstanbul, İzmir başta olmak üzere toplam 22 ilde örgüt üyelerine yönelik baskınlar gerçekleştirildi. Operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı. Şüphelilerin terör örgütü DAEŞ'e finans sağladığı ve sosyal medya üzerinden örgüt propagandası yaptığı tespit edildi. Operasyonlar Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Jandarma Genel Komutanlığı Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinasyonunda yürütüldü. 22 ilde düzenlenen operasyonlarla 92 şüpheli gözaltına alındı. Bakan Yerlikaya, Türkiye'nin dört bir yanında huzur ve istikrarın sağlanması için operasyonlara kesintisiz devam edildiğini belirterek çalışmalarda görev alan tüm personele teşekkür etti.
Ahırda kaçak kripto para üretim tesisi bulundu. Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde yapay zeka destekli dronlarla yapılan denetimde bir ahırda 1600 kW gücünde kaçak trafo tespit edildi. Kontrollerde alanda kripto üretim tesisi kurulduğu, elektriğinde kaçak olduğu belirlendi. Tesiste günlük tüketilen 40.000 kWh elektriğin 1500 haneye yetecek miktarda olduğu öğrenildi. Olayla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunuldu, kaçak trafoya da el konuldu. Tesisteki kripto para üretiminde kullanılan bilgisayarlar ve bağlantılı cihazlara ilişkin inceleme sürüyor. Ünlülere yönelik uyuşturucu soruşturmasında tutuklama kararı çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü uyuşturucu soruşturmasında aralarında Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy'un da bulunduğu 8 kişi gözaltına alınmıştı. Kullanmak için uyuşturucu ve uyarıcı madde satın almak, kullanılmasına yer ve imkan sağlamak suçlamalarıyla İl Jandarma Komutanlığı'nda sorgulanan Ersoy ve diğer şüphelilerden Adli Tıp Kurumu'nda kan örneği alındı. Ardından da İstanbul Adliyesi'ne sevk edildiler. Cumhuriyet Savcılığında ifadeleri alınan 8 kişiden Mehmet Akif Ersoy, Ufuk Tetik, Mustafa Manaz ve Ebru Gülan çıkarıldıkları sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandı. Elif Kılınç, Mahmut Göde, Gizem Aybaktı ve Buse Öztay ise yurt dışı çıkış yasağı uygulanarak adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Mehmet Akif Ersoy gözaltına alınmasının ardından TMSF tarafından Habertürk Genel Yayın Yönetmenliği görevinden uzaklaştırıldı. Soruşturma kapsamında geçen hafta gözaltına alınan 3 kadın haber spikeri ifade verdikten sonra serbest bırakılmıştı. Önce Trump Gazze'de kurulacak barış kurulu için tarih verdi. Ardından Tom Barrack Türkiye'nin Gazze'deki görev gücüne dahil edilmesini istedi. ABD'den Gazze hakkında açıklamalar peş peşe geldi. ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da basın mensuplarının sorularını yanıtladı. ABD Başkanı Gazze'de kurulacak barış kurulu için 2026'yı işaret etti. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack da Washington'da İsrail basınına demeç verdi. Barrack, Ankara-Hamas yakınlığına dikkat çekti, Türkiye'nin Gazze'de kurulacak uluslararası barış gücüne dahil edilmesi için öneride bulunduklarını söyledi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 17 Kasım'da ABD tarafından sunulan tasarıyı kabul ederek Gazze'de 2027 sonuna kadar görev yapacak uluslararası geçici bir güç kurulmasını onaylamıştı. Karara göre Gazze, Trump'ın başkanlığında teknokratlardan oluşan bir barış kurulu tarafından idare edilecek. Rusya ve Çin'in askeri tatbikatına Washington'dan nükleer gözdağı geldi. Nükleer kapasiteli Amerikan bombardıman uçakları Japon denizi üzerinde boy gösterdi. Gerilimin günden güne tırmandığı Pasifik, karşılıklı gövde gösterilerine sahne oldu. 8 Aralık'ta Japonya'ya ait bir savaş uçağına radar kilidi atan Çin ordusu, ardından da Rusya ile kapsamlı bir tatbikat yaptı. ABD'nin bölgedeki müttefiklerini alarma geçiren tatbikata Washington'dan da yanıt gecikmedi. Nükleer başlık taşıyabilen Amerikan bombardıman uçakları Japon Hava Kuvvetleri ile ortak uçuş gerçekleştirdi.
Rusya ve Çin'e açık bir gözdağı niteliğindeki tatbikata 2 B-52 bombardıman uçağı, Japonya'ya ait 3 F-35 ve 3 de F-15 katıldı. Tatbikatta iki ülkenin tehditlere karşı hızlı ve koordine bir şekilde yanıt verdiği olası senaryolar canlandırıldı. Tatbikat sonrası ortak açıklama yapan ABD ve Japonya, iki ülkenin sarsılmaz bir müttefiklik ilişkisi bulunduğunu vurguladı. ABD ile Venezuela arasındaki ipler kopma noktasına geliyor. Ülkedeki kartelleri bahane ederek Venezuela'ya yönelik Güney Mızrağı operasyonu başlatan ABD ordusu, Eylül ayından bu yana 20'den fazla botu uyuşturucu taşıdıkları iddiasıyla vurdu. Saldırılarda 80'den fazla kişi hayatını kaybetti. Washington yönetiminden Karayipler'de suları iyice ısıtan yeni bir hamle geldi. ABD askerleri Venezuela açıklarında bir petrol tankerine baskın düzenleyerek el koydu. Operasyonu ilk olarak ABD Başkanı Donald Trump duyurdu. Kısa süre sonra da ABD Adalet Bakanı Pam Bondi, kamuflajlı askerlerin helikopterlerden halatla tankere indiği anların görüntülerini paylaştı. Tankerin 4-5 Aralık'ta Venezuela'nın Joyce limanından 1,1 milyon varil ağır ham petrol yükledikten sonra yola çıktığı açıklandı. İngiliz Deniz Güvenliği Şirketi Vanguard, el konulan tankerin adının Skipper olduğunu duyurdu. ABD'nin tankere İran petrol ticaretine karıştığı gerekçesiyle el koyduğu iddiası ortaya atıldı. Venezuela, Washington yönetimine karşı sessiz kalmadı. ABD'nin eylemini açık hırsızlık olarak tanımlayan Caracas yönetimi, ülkenin egemenliğini savunacaklarını yineledi. Bir diğer dikkat çeken konuysa tankerde Güney Amerika ülkesi Guyana bayrağının çekili olmasıydı. Guyana hükümeti tankerin resmi olmayan bir şekilde kendi bayraklarını taşıdığını açıkladı. ABD ile Venezuela arasındaki gerilimi tırmandıran baskın piyasaları da dalgalandırdı. Petrol fiyatları yükselişe geçti. Trump tanıttı, kesenin ağzını açanlara ABD vatandaşlığı dönemi resmen başladı. Yılın başında duyurulan Trump Gold Card, ABD Başkanı'nın açıklamasıyla başvuruya resmen açıldı. 1 milyon dolarlık kart için Trump açıklamayı sosyal medya üzerinden yaptı. Paylaşımda kartın nitelikli ve güvenlik taramasından geçen kişiler için doğrudan vatandaşlık yolu sunduğunu belirtti. 1 milyon dolar karşılığında ABD'de hızlandırılmış oturum vadeden uygulama için 15 bin dolarlık ek bir işlem ücreti ve ek meblağlarda ödenmesi gerekiyor. Kartın özel vergi avantajları sunan 5 milyon dolarlık platin versiyonu da yakında tanıtılacak. Yeni uygulama yılın başında ilk kez duyurulmasıyla beraber zenginlere ayrıcalık sağladığı için demokratlar tarafından eleştirilmişti. Sadece ABD'ye fayda sağlayacağını kanıtlayan kişilere verilecek olan altın kart, Trump'ın göçmen karşıtı politikalarının sertleştiği bir dönemde tanıtıldı. Trump tanıtımın ardından yaklaşık 10 bin başvuru alan kartın çılgınlar gibi satılacağını söylüyor.
Amerika Birleşik Devletleri savunmaya rekor bütçe ayırıyor. Temsilciler Meclisi 2026 savunma bütçesi için 901 milyar dolara yeşil ışık yaktı. Dev paket ABD Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'nda 312 evet ve 112 hayır oyuyla kabul edildi. Peki bundan sonra ne olacak? 3086 sayfalık tasarı Senato'da oylanacak. Senato'dan da geçerse Başkan Trump'ın imzasına sunulacak. ABD'nin yeni savunma bütçesi Rusya ve Çin'le askeri rekabetini güçlendiren maddeler içeriyor. Buna göre Ukrayna'ya yaklaşık 400 milyon dolarlık savunma desteği sağlanacak. Ukrayna ordusuna silah tedarik eden ABD şirketlerine ödemeler de bu fondan yapılacak. Tasarı, Pentagon'un Avrupa'daki asker sayısını 76 binin altına düşürmesini de yasaklıyor. Tasarıda Çin'e yönelik maddelerde dikkat çekti. ABD halkı ve şirketleri Çin'le hassas teknoloji içeren tüm işlemleri Hazine Bakanlığı'na bildirmek zorunda. Bazı Çinli biyoteknoloji şirketlerinin federal fon almasını engelleyen yasa da bütçeye dahil edilmiş durumda. Tasarı Asya Pasifik bölgesindeki müttefiklere ayrılan fonları da artırıyor. Tayvan'a 1 milyar dolar, Filipinlere 1,5 milyar dolar savunma desteği verilecek. Bütçenin en dikkat çekici maddelerinden biri 2019'da kabul edilen ve Suriye'ye yaptırımları getiren Sezar Suriye Sivil Koruma Yasası'nın yürürlükten kaldırılması. Yasa kaldırıldığında ABD Başkanı Trump ilk raporunu 90 gün içinde Kongreye sunacak. Sonraki 4 yıl boyunca her 180 günde bir güncelleme raporu vermeye devam edecek. Sezar yasasının kaldırılması Ahmet Şara liderliğindeki yeni Suriye yönetimini desteklemeyi ve ülkeye dış yatırımların dönmesini amaçlıyor. Tasarı İsrail'e verilen savunma desteğini de sürdürüyor. Demir Kubbe ve Davud'un Sapanı gibi füze savunma sistemlerinin finansmanı tamamen ABD tarafından bu bütçeyle karşılanacak.
Ali Serter'le bugünün gündemi.